İyi Gelir'in YouTube kanalına ve fon analiz videomuza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bu haftaki fon analiz videomuzda getirileriyle son zamanlarda yatırımcıların ilgisini çeken bir değişken fondan bahsetmek istedik. Özellikle de aslında bir değişken fonu incelememizin sebebi sizlerden videolarımızın altına gelen yorumlarda işte nitelikli yatırımcı değiliz, biz serbest fonları alamıyoruz ama mevduatın üzerinde getiri sağlayabilen, aktif yönetilen fonlar var mı diye soruyorsunuz. Biz de buna mukabil son zamanlarda yatırımcı girişinin de yoğun olduğu, yatırımcıların ilgi gösterdiği ve getirileri istikrarlı ve güzel giden bir fondan bahsetmek istedik. Fonumuz RIK kodlu Re-Pie Portföy ikinci değişken fon. Bu fona son bir haftada baktığımız zaman fon girişi anlamında değişken fonlar içerisinde en yüksek ikinci nakit girişini almış bir fon. Yatırımcıların ilgisine mazhar olmuş diyebiliriz. Şimdi fonumuzu sizinle beraber kısaca tanıyalım. Yatırım stratejisi, riskliliği, getirileri nasılmış, diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda ne durumdaymış? Hemen buna bakalım. Şimdi öncelikle sizi Re-Pie Portföy'ün RIK'ı anlattığı sayfasına götürdüm. Burada hakkında kısmında fonun stratejisini anlatmış Re-Pie Portföy yöneticileri ve demiş ki orta ve uzun vadede döviz ağırlıklı yatırımları vasıtasıyla yüksek getiri sağlamayı hedefleyen bir fondur ve piyasalardaki dalgalanmalarda portföy yöneticilerinin beklentileri doğrultusunda aktif yönetim stratejisi benimser. Ve şunu da ekliyor, yatırımlarında yüksek risk alabilen yatırımcılar için uygundur diyor. Dolayısıyla biz videomuzun başında bu fonumuzun yüksek risk alabilen yatırımcılara uygun olduğunu da iletelim. Ve birazdan risk değerlerine baktığımız zaman bunu da zaten sizinle beraber göreceğiz. Şimdi hemen fonumuzun getirilerine bir bakalım birlikte. İyi Gelir Fon Platformu'nda RIK'ın sayfasındayım. Detaylı analizini yapıyorum. Şöyle bir dönemsel getirilerine baktığımda haftalık 7 Mayıs 2025 itibariyle %1.20'lik bir getirisi olmuş. Bir aylık getirisi 7,14. Birazdan diğer yatırım araçlarıyla da kıyaslayacağız ama mevduata ve para piyasası fonlarına baktığımızda son bir ayda yaklaşık %3,5-4 civarında getiriler varken fonumuz bir ayda bunun iki katı bir getiri sağlamış. Bu da tabii ki yatırımcıların ilgisini çekiyor. 3 ayda 17,5, 6 ayda %33,4, yılbaşından bu yana yaklaşık %25 ve son bir yıllık getirisi de %58,3 olarak gerçekleşmiş sevgili izleyicilerimiz. Tabii kurulalı daha 3 yıl olmadığı için öyle uzun vadeli getirileri şu anda yok. Ben aylık getirilere bakmayı da seviyorum. Aylar bazında negatif getiri yazmış mı? Bunu görmek istiyorum. Madem yüksek riskli bir fon. Şöyle bir geriye doğru gidelim. Mayıs tabii çok yeni. Nisan'ın getirisi 4,8. Mart'ta 5,4 kazandırmış yatırımcısına. Şubat getirisi gayet güzel, %6,6.
Ocak'ta da yaklaşık %4'lük bir getiri olmuş. Herhangi bir negatif getirili ay yok RIK'ta. 2024'e baktığımda ise şöyle bir tarıyorum getirileri ve herhangi bir negatif getiri görmüyorum. En düşük getiri %1.27 ile geçen Mayıs'ta olmuş. En yüksekse Eylül ayında %5.1 ile gerçekleşmiş. 2023 yılına gittiğimde ise fonum Nisan ayında açılmış ve burada tabii piyasalarda da geçen 2023'ün yaz ayları güzel geçmişti. Fonumuzda güzel getiriler yazmış. %20'ler civarında aylık getiriler var. Yine negatif getirili bir ay görmüyorum. Bu da fon açısından olumludur diye notlarımı ekliyorum sevgili izleyicilerimiz. Şimdi aşağı doğru inelim. Bu getirileri bir de diğer yatırım araçlarıyla kıyaslayalım istiyorum. Aylık getirilere bakalım öncelikle. Fonumuzun getirisi 7.13 demiştik. Ve onu geçen tek yatırım aracı bir ayda çok hızlı yükselen altın olmuş. %10,5'luk bir altın getirisi var. Ama onun dışında tüm yatırım araçlarını geçmiş. Değişken fonların ortalamasını aldığımızda onlarda yaklaşık %4.95'lik bir getiri varken fonumuz onun 2.13 puan üzerinde bir getiri sağlamış. Yani kendi kategorisindeki değişken fonlarla kıyasladığımızda. Tabii ama yüksek riskli değişken fonlarla da böyle bir kıyaslama yapmak doğru olur yine. Mevduat %4.2 idi. TÜFE biliyorsunuz %3 civarında açıklandı. Onun üzerinde bir getiri var. Dolar kuru 1.8 ve borsaya baktığımızda da endekslerimizde negatif getiriler var. Fonumuzsa pozitif bir getiri elde etmiş son bir ayda. Peki son mesela 3 aylık getirisine bakalım. Altını gene geçememiş ama altının hemen altında diğer yatırım araçlarını %17'lik getirisiyle geçtiğini görüyoruz. Bir yıllık olarak da bakalım. Son bir yıllık getirilere baktığımız zaman altın yine en yüksek getirili yatırım aracı. Hemen onun altında RIK'ı görüyorum %58 ile en yüksek ikinci getiri yazmış. Mevduatın 11 puan üzerinde. Mevduat son bir yılda %47. TÜFE'nin üzerinde ve diğer karma ve değişken fonların iki katı neredeyse getiri yazdığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla diğer yatırım araçlarıyla kıyasladığımızda da güzel bir getiri oluşturduğunu söyleyelim. Peki riskliliğine bakalım bir de beraber. Fonumuzun yüksek riskli olduğunu söylemiştik. Yedili skalada 5 risk düzeyine sahip. Aslında ortanın biraz üzerinde bir risk diyebiliriz buna. Ve standart sapmasına baktığımızda da düşük bir standart sapma görüyoruz. Bunun nedeni şu olabilir, birazdan varlık dağılımında da göreceğiz. Fonumuz son zamanlarda birazcık daha düşük riskli yatırım araçlarına yatırım yapmış. Ters repo gibi, işte finansman bonosu gibi daha sabit getirili menkul kıymetler portföyünde yer aldığı için burada riskin biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ama risk değeri geriye dönük son bir yıla bakılarak hesaplanıyor.
Ve son zamanlardaki hani bu standart sapmasını yansıtmayabiliyor zaman zaman. Portföy yönetim şirketi buradaki risk değerini KAP'a bildirerek güncelleyebiliyor. Belki bu fonumuzda da risk değeri biraz düşmüş olabilir. Negatif getirili gün sayısı güzel bir göstergedir biliyorsunuz. Son bir yılda 65 gün negatif getiri yazmış. Yani düşük riskli olduğunu söylemiştik. Burada da kayıp grafiğini görebilirsiniz. Şimdi gelelim varlık dağılımına bakalım fonumuzun. Fonumuzun hem yatırımcı bilgi formunda hem de kendi sitesinde açıkladığı üzere aslında döviz ağırlıklı yatırım yapan, stratejisi öyle olan bir fon. Fakat diyor ki portföy yöneticisi piyasadaki değişimlere göre aslında ne yapabilir? Portföyün dağılımını değiştirebilir. Son dönemde de varlık dağılımına baktığımız zaman ve de aynı zamanda standart sapmasından da gördüğümüz üzere fonumuz birazcık daha düşük riskli yatırım araçlarına yönelmiş, daha likit yatırım araçlarına yönelmiş, TL bazlı sabit getirili yatırım araçlarına portföyü biraz park etmiş gibi gözüküyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Örneğin portföyün %20'si ters repo, gecelik faiz ve %15'i takas bank para piyasası, toplamı %35 etti. Özel sektör tahviline az da olsa bir miktar yatırıyor. Özel sektör Eurobondlarına %1,5. Yani burada bir döviz bazlı yatırım yaptığını söyleyebiliriz ama çok ufak. Mevduatın payı 2,6. Şöyle bakıyorum tekrar. Devlet tahvilinin oranı %2,5 ve finansman bonosu da 18. Yani bunun ikisinin toplamında 20 olduğunu düşünebilirsiniz. 20, 20 daha 40. Burada da bir 15 var. 55. Yani portföyün yarısından fazlası mevduatta da vardı 57. Yani %60'a yakını aslında TL bazlı sabit getirili enstrümanlarda duruyor. O nedenle de buradaki getiriden faydalanmaya çalışıyor gibi düşünebiliriz son dönemde. Döviz bazlı yatırımlarında ise şurada bakın yabancı hisse senedi %5,5 oldukça düşük bir oranda yabancı hisse senedi taşıyor. Bunun dışında özel sektör euro bondları %1,5 civarında oldukça düşük. Bir de kamunun euro bondlarını taşıyor %10. Yani döviz bazlı yatırımı ise burada %15 ve de özel sektör sayacak olursak %16. Bununla beraber şunu da ekleyelim. Şurada bir VİOP işlemi görüyorsunuz %7,37 civarında. Biz şimdi geçtiğimiz hafta bu fonla ilgili sosyal medya hesabımızda bir paylaşım yapmıştık. Paylaşımın altına gelen yorumlarda altına neden yatırım yapılmadı bu fonda gibi bir soru geldi bir takipçimizden. Bunu da Re-Pie Portföy'ün Genel Müdürü Altuğ Dayıoğlu yanıtlamış ve demiş ki aslında biz altına vadeli işlemler vasıtasıyla yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki VİOP işlemlerinin bir kısmının da altın olduğunu düşünecek olursak o da döviz bazlı yatırımı fonun içerisinde arttırmış oluyor.
Bunun dışında sevgili izleyicilerimiz, fonumuz aslında nelere de yatırım yapıyor? Şurada göreceksiniz, girişim sermayesi yatırım fonlarına da yatırım yapıyor. Re-Pie Portföy hem girişim sermayesi yatırım fonları tarafında hem de gayrimenkul yatırım fonları tarafında da güçlü bir portföy yönetim şirketi. Hem kendisinin hem de diğer portföy yönetim şirketlerinin GYF'lerine ve GSYF'lerine de portföyün içerisinde yer vermiş. Biraz Borsa İstanbul'dan hisse senetleri tutuyor. O da çok düşük bir miktarda, %7,3 civarında. Bunun da içerisinde hangi hisse senetleri var? Sizinle beraber fonumuzun hisse analiz sayfasından beraber bakalım. İyi Gelir'de biz fonlarımızın değişken fon dahi olsa nesini gösteriyoruz? Hisse senetlerini gösteriyoruz. Ne hisseleri almış. Elimizde şu anda 8 Nisan tarihinde gelmiş olan Mart sonu itibariyle bulundurulan hisse senetleri var. Nelermiş bir bakalım, hangi hisse senetlerini portföyünde tutuyor. Sadece 4 tane hisse senedine yer vermiş ve ağırlıkları da oldukça düşük. Gülermak Ağır Sanayi İnşaat, Ege Yapı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş var çok az, çok az, biraz da Doğan Holding'e yer vermiş. Yani hisse senedinin payının düşük olduğunu söyleyelim. Daha ziyade de BIST 100 endeksi dışındaki 4 tane hisse senedini portföyünde tutmuş. Tabii ki burada şeye de bakmak lazım. Yani acaba bu Nisan ayındaki portföy dağılımındaki hisse senetleri nelerdi? Bunu da tabii ki incelemek gerekir sevgili izleyicilerimiz. Şimdi buradan ben tekrar fonumuzun detaylı sayfasına gidiyorum. Modülümüzü geride bırakarak, fon hisse modülümüzden çıkarak bir de fonun alım satım esaslarına bakalım. Hepimizin alabildiği bir değişken fon olduğunu tekrar hatırlatayım. 580 milyon liralık bir portföy büyüklüğü ve 3559 yatırımcısı var fonumuzun. Yönetim ücreti düşük, %1,25'lik bir yönetim ücreti var. Alış ve satış valörleri var burada. Satış valörü 3 gün olarak gözüküyor. Ancak yine bununla ilgili olarak Altuğ Dayıoğlu'nun geçen hafta yayınladığımız paylaşımımızın altına yazdığı yorumda satış valörünü T+2'ye çekeceklerini söylemişti. Bu bilgi de güncellendiği zaman biz de sizinle İyi Gelir Fon platformundan paylaşacağız. Fonumuz kendisine karşılaştırma ölçütü olarak bir aylık mevduat dolar endeksini %65 oranında almış ve %35'i de mevduat TL endeksi. Değişken fon olduğu için stopaj oranı %15 olduğunu hatırlatalım. Bu fonumuzu TEFAS'a açık olduğu için tüm bankalardan ve aracı kurumlarımız üzerinden alıp satabiliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Eğer ortanın üzerinde risk alabiliyorum, piyasalarda aktif yönetilen, işte böyle mevduatın yükseldiği zamanlarda mevduat ve benzeri ürünlere kayan ama dövizde bir hareket olduğunda da o tarafa doğru yönlenebilen, varlık sınırlaması bu anlamda olmayan ve bu şekilde yönetilen bir fon arıyorum diyorsanız RIK'ı incelemenizi tavsiye ediyoruz. Tabii burada verdiğimiz tüm bilgiler yatırım danışmanlığı dışındadır, yatırım tavsiyesi değildir. Bunu her zaman zaten hatırlatıyoruz. Muhakkak kendi portföyünüze, kendi risk algınıza uygun olup olmadığını fonumuzun inceleyerek kendiniz alım kararınızı verebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki fon analiz videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.